Yat. Tamam. Hadi bakalım bu kaleyi tutabilen olmadı hala.
Akif'ten sonra kim?
Belki Akif.
Sonra?
Yetiş hemen dön. Tamam.
Bunlar diyor.
Evet Doruk hemen dön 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 dön. Yetiş. Evet. Kalk kalk. Güzel bravo. Hemen hemen dön. Evet evet. Evet yetiş.
Haydi Ramos.
Kalk hemen. Kalk.
Sergio.
Evet.
Ömer'den sonra benim oğlum.
Hemen bas dön. Yetiş. Hemen kalk kalk kalk. Aferin.
Olmuyor ki.
Tempo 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 tempo.
Buraya geldiğinde hoca direkt helal.
Yetiş. Kalk. Evet bravo.
Böyle yere yapacağım. Ha,
Yetiş kalk.
Anladım.
Tamam. Evet.
Oldu lan.
Çık.
Sönmez.
Hemen dön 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 dön.
Oğlum bu kay.
Tamam. Tamam. Çık. Hadi bakalım.
Kimler yapmadı? Haydi.
Evet Murat. Yetiş kalk. Tamam. Evet hazır. Çık. Tempo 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 tempo.
Öyle yapacaktım vazgeçtim aga.
Çık çık.
Yetiş. Kalk hemen.
Aga harbi.
Murat çık.
Tamam.
Baklavalara bak.
Tempo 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 evet.
Bende göbek var, bende baklava yok.
Yetiş. Kalk.
Ali Efe kay Ali Efe.
Kalk.
Kaysana gülüm.
Ama burada birazcık
Tamam. Elle siz elle. Tamam mı? Evet atla bakalım. Bravo kalk. Kalk hemen. Tamam. Çık.
Uy.
Daha hızlı daha hızlı daha hızlı daha hızlı.
Bir tane çizgi filmde obez polis var ya.
Yetiş. Kalk. Tamam. Dön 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 dön. Evet elle. Tamam. Ayak daha iyisin. Dön. Kalk kalk. Tamam.
Ay.
Başa.
Hocam daha sert mi atacaksın?
Evet çık.
Uy. Çok hızlı.
Dön bakalım. Yetiş.
Rafa Silva'dan daha hızlı.
Bravo kalk.
O yüzden.
Tamam.
Uy. O yüzden.
Şimdi dön. Evet kırmızıya dokun. Hemen dön. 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 Evet. Hemen diğer kale. Diğer kale. Tamam bu. İyi iş. Geçeme.